Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Dün biraz yoğunluğum vardı. O yüzden video çekemedim. Ve bugün yola çıkmam gerekiyor. Dedim ki sevgili dostlarım bekliyorlar. O yüzden bütün işimi gücümü bıraktım. Valizimi bile hazırlamadım. Size video çekiyorum. Umarım bu size ne kadar değer verdiğim anlaşılır sevgili dostlarım. Tamamen size verdiğim değerden ötürü bu okumayı gerçekleştireceğim canlarım. Bugünkü okumamızın konusu onun adım atmasını engelleyen faktörler nelerdir? Bunlara bakacağız sevgili dostlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğiz. Siz ne zaman denk gelirseniz o zaman gerçekten bu okumanın enerjisine dahil olacaksınız sevgili dostlarım. Küs, ayrı, iletişimi olmayan ya da üçlü ilişki, platonik ya da devam eden ilişki, yani devam eden bir ilişkiniz vardır ama beklediğiniz bir adım vardır, bunu atamıyordur. Bunlar da dahil sevgili dostlarım. Lütfen siz size uyan kısımlarını alıp kabul ederseniz diğerlerini de yine değişip dönüşmesi için evrene gönderebilirsiniz sevgili dostlarım, canlarım. Şimdi biliyorsunuz bu kolektif bir okuma. Şayet bireysel bir okuma isterseniz sevgili dostlarım, ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Tamamen sizin enerjinizle çalışıyorum. Bir saat sürüyor benim bakımlarım. Hayatınıza dair her şeyi sorabilirsiniz. Ciddi anlamda katkı sağlıyorum. Aynı zamanda yaşam koçluğu da yapıyorum size sevgili dostlarım. Eğer sizin ruhunuz duaya uygunsa dua çalışması, eğer arada negatif enerjiler varsa bu enerjilerin temizlenmesi konusunda da ilmim doğrultusunda size katkı sağlıyorum. Bunlar için herhangi bir ücret talep etmiyorum sevgili dostlarım. Bu arada okumaya geçmeden önce şöyle söyleyeyim sevgili dostlarım. Her şey bir ilimdir. Ben mesela numerolojik analiz yaptığımda hani sayıların, şöyle söyleyeyim, adımız, soyadımız ve doğum tarihimizden gelen bir takım sayısal değerlerle bizim hayatımızdaki karmalarımız ve yaşayacağımız sınavlarımız burada tamamen gizli, şifrelidir sevgili dostlarım. Bu bir ilimdir. Tamam mı? Yani sayıların inanılmaz bir gücü vardır hayatımızda. Şöyle söyleyeyim. Bazı insanlar bu işte sayı sekanslarıyla şunu yapıyorum, bunu yapıyorum gibi söylemler duyuyorum. Sayı sekansları, evet, sayıların enerjileri vardır ama hani bu bir şey değildir. Bunun bir okulu yoktur. Google'a girip baktığınızda dersiniz ki şu şu işte para akışı nasıl olsun, İşte hayatımdaki kapılar açılsın 777 gibi sayıları kullanabilirsiniz. Bunların bir okulu yoktur, eğitimi yoktur. Google'a girdiğinizde istediğiniz her şeye ulaşabilirsiniz sevgili dostlarım. Diğer ilimler için gerçekten eğitim alınması gerekiyor. En azından bir ilmi bilgiye sahip olmak gerekiyor sevgili dostlarım. Bunu da uyarısını yapayım. Yani insanlar böyle bazı insanlar Görüyorum ki safsatalık yapıyorlar. Gerek yok. Hani bilin ki bilerek ilerleyelim sevgili dostlarım. Bilgi hayat kurtarır. Burada söyledikten sonra canlarım, şayet bireysel bir bakım isterseniz 0553 648 06 79 numarada bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlarım. Orada size canı gönülden katkı sağlıyorum. Bir de bana yazan sevgili dostlarım diyorum ki lütfen beni ara. Senin enerjine bakayım. Eğer güzel bir enerjisi varsa bakım yapmayı kabul ediyorum sevgili dostlarım. Her şey para değil. Çünkü o bakım esnasında bilinçaltına gireceğim. Mesela 2 gündür bir bakım oldu. Böyle karşı tarafta inanılmaz negatif şeyler yapılmış ve ben o enerji alanına girdiğim anda hissediyorum. Yani o rahatsızlığı ben de duyuyorum. O yüzden temiz kalplerle devam etmek istiyorum. Ve ben her gün kendimi koruma çalışması da yapıyorum. Yoksa gerçekten çok sıkıntılı şeyler. Yani şurada şöyle söyleyeyim. Basit bir iş değil sevgili dostlarım. Hani alayım da iki kart okuyayım mevzusu değil. Gerçekten çok derin bilgiye sahip olmak gerekiyor bunun için canlarım. Şimdi bu arada yine çok özür dilerim, şunu söyleyeceğim. Benim kanalım bebek bir kanal sevgili dostlarım ve gelirinin tamamı sokak canlıları için gidecektir. Bunun da hatırlatmasını yapıyorum ve Fidel de geldi. Fidoş, Fidel, kumlarını dökme anneciğim ya. Şöyle yapalım, tamam. Şimdi sevgili dostlarım, zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştiriyorum. Herhangi bir ilişki tipine niyet almıyorum. Siz ne zaman denk gelirseniz o zaman bu okumanın enerjisine dahil olacaksınız. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir diye bakıyoruz. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir dediğimizde kayıp kartı geldi. Kendisine ait olanı yitirmek, maddi ve manevi kayıplar, yeni bir oluşum için yıkımın kaçınılmaz olması dedi. Aklınızdaki kişiyle şu anda bir uzaklaşma, bir sırt dönme mevzusu yaşamış olabilirsiniz sevgili dostlarım. Peki sizin ona karşı enerjiniz de nedir diye bakalım. Deneyim geldi. Deneyimlediği olaylara edinilmiş tecrübeyle yaklaşma, yaşananlar üzerine tecrübe edinme veya tecrübe kazanmak üzere karşımıza çıkan yeni sınavlar ve sınanmak dedi. Aklınızdaki kişiyle aranızda daha serüveniniz bitmemiş. Daha bir takım şeyleri deneyimlemeniz gerekiyor sevgili dostlarım. Bu arada şimdi bir de başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Yani bazen hayatımızda çok böyle negatif şeyler yaşıyoruz ya sevgili dostlarım. Aslında bu yaşadığımız şeyler karşımızdaki insanla değil, tamamen bizim kendi ruh benliğimizle alakalı bir durum. Orada fark etmemiz gereken bir şey olduğu için karşımızdaki insan bize aynalama yapar sevgili dostlarım. Bu arada dikkatimi Bulut dağıtıyor. Bulut çorap çalmış. <laughs> Çekmeceden çorap çalmış oğlum ve çoraplarla oynuyor. Hepsinin ayrı bir hastalığı var. Çok ilginçler.
Allah'ım ya Rabbim ya. Çok özür dilerim canlarım. Şimdi canlarım, <clears throat> aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor diye bakalım. Önce zihnine bakalım. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor dediğimizde şu, evet, şu an göremiyorsunuz. Hatta şöyle yapayım. Biraz kamerayla oynayamayacağım için bir kova kadını olarak hemen pratik zekamı kullanarak çözüm ürettim. Şimdi canlarım, zihninde size dair ne var? Evet, kartlarım burada. Bu çocuklar çok alem. <laughs> Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor dedik sevgili dostlarım, canlarım. Şimdi bu insanla hane ve yuva olmak adına bir düşüncesi varmış ama çok fazla da korku çalıştırmış. Yani şu anda siz bu insanla işte hane yuva olalım ya da aynı evin içerisinde bulunalım ya da ilişkimizi ciddiye taşıyalım dediğinizde kendisi inanılmaz şekilde korku çalıştırmış. Tensel anlamda sizinle çok uyumlu olduğunu söylüyor ve bu insanla çok güzel bir arkadaşlığınız varmış. Yani sevgiliden öte, evet size karşı duygusu var mı? Var. Şöyle göstereyim, bu muazzam bir şey. Kupa Kralı ile beraber İkiz Alev kartı. Gerçekten zihninde size karşı yoğun bir duygu isteği, yani duygusu var. Lakin size gösterirken bunu çok gösterememiş anladığım kadarıyla ve arkanızdan biraz sinsi ve kurnazlıkla iş çevirmiş sevgili dostlarım. Bu korkusu neden? Bir kartlarım nerede? Korkusu neden bir soralım. Şu an neden korkuyor? Neden korkuyor? Yani tamamlanmakla ilgili ya bu insanın bir travması var sevgili dostlarım. Yani geçmiş ilişkilerinden, tecrübe ettiği şeylerden, deneyimlerden kaynaklanıyor olabilir. Yani ilişkisini bir üst seviyeye taşırken inanılmaz şekilde korku çalıştırıyor. Ama bilincine ulaşan tek şey şu, hani sizinle tensel anlamda çok uyumlu olduğunu söylüyor sevgili dostlarım. Orada kameram demişim, mikrofonum dönmüş. Şöyle yapayım. Evet, düşüncelerinde bunlar varmış sevgili dostlarım. Peki kalbinde size dair neler var bakalım. Kalbinde size dair neler var? Aklınızdaki kişinin kalbinde size dair neler var? Aklınızdaki kişinin kalbinde size dair neler var?
Gel. Bulut gel. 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 Yiyecek misin? Gel. Bakışlara. Allah'ım keşke görseniz, çok tatlı. Gel. Gel anneciğim gel. Gel oğlum. Gel. Ponçik. Gel. Atla gel hadi. Atla gel bak burada. Gel. Gel benim yakışıklı oğlum. Gel. Hadi. Burada. Çok özür dilerim canlarım. Gel. Şimdi aklınızdaki kişi kalben size karşı neler hissediyor dediğimizde canlarım, sizden sakladığı bir şeyler olmuş. Ne saklamış kalbinde? Şu anda yani bu insanın hayatında ya sizinle alakalı ya da kendi hayatıyla alakalı olarak bir dönüşüm süreci var. Yani bu normal benim bakımlarımda da bu aralar inanılmaz şekilde çıkmaya başladı. Ölüm kartı Akrep Burcu'nu temsil eder. Ekim'in 22'si ile işte Kasım'ın 22'si arasındaki süreçte ciddi anlamda ya ilişkinizle ilgili ya da kendi hayatıyla ilgili bir dönüşüm süreci içerisinde. Yani artık öyle bir noktaya gelecek ki sevgili dostlarım, yani bu yani gözünün içine soka soka artık o hani uzun süredir böyle hani perde arkası ettiği ya da görmezden geldiği şeyler neyse bunlar görünür hale gelecek. Bu insan sizinle eğer ilişkide bir kopukluk, ayrılık varsa kalben istediği şey, yani bunu başarır başarmaz bilmiyorum ama hani zihninde çok fazla korkuları vardı ama kalbinde sizinle hane yuva olmak adına bir inanışı var. Yine tamamlanmak istediğini söyledi sevgili dostlarım. Para onlusuyla beraber tensel anlamda ya para onlusu hani aile, yuva, sülale olmaktır. Çok özür dilerim ya. Gerçekten <laughs> tamam. Hadi gençler yeter. Yeter gençler. Fidel sen de yala. Tamam. Hadi bakalım gençler. Ara verelim, okumaya devam edelim. Tamam mı? Bu insanın sizden sakladığı bir şeyler var canlarım. Neyi saklıyor? Yani kalbine baktık ama neyi saklıyor? Bu insan sizden bir şey saklıyor. Şimdi kafası ve kalbi çok fazla karışıkmış canlarım. Diyor ki senin diyor bana karşı, bu arada sizin duygunuzdan o kadar emin ki kendisi. Sizin onunla tamamlanmak istediğiniz son derece farkında ama ilişkiniz ya sizinle olan süreçlerinde ya da kendi hayatıyla ilgili bir dönüşüm aşamasında sevgili dostlarım. Eğer bu sınavı verirse bu insan, burada bir başarı elde ederse siz bu insanla tamamlanmak adına ciddi bir ilerleme kat edeceksiniz sevgili dostlarım. Şu an hani aklıyla kalbi bildiğiniz savaş halinde. Umarım bunu halleder. Eğer küslük varsa bu küslüğü halletmek, yani barışmak adına sizinle bir adım atma isteği içerisinde. Ve diyor ki sen diyor ilişki içerisinde Hak ettiğin şey neyse, daha öncesinde ya dün yine çıktı bu kartta. Yani hak ettiğiniz bir değer varmış sevgili dostlarım ama bu değeri verirken size böyle resmen kırıntısını vermiş. Orada bir haksızlık yapmış. Ama baktığınız zaman da diyor ki ya ben çok adaletli bir insanım falan diyor. Ama orada maalesef adaletli davranmamış. Ama sistem inanın bana sizin hakkınızı bu insandan alır. Yani inancım bu yönde sevgili dostlarım. Peki eğer bir adım atmıyorsa onun adım atmasını engelleyen durumlar nelerdir? Evet, aklınızdaki kişi size adım atmıyorsa adım atmasını engelleyen durumlar nelerdir dedik. Kendisi şu anda bir dönüşüm aşamasında. Yine aynı şeylerimi söyleyecek bakalım sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişi size adım atmasını engelleyen durumlar nelerdir? Adım atmasını engelleyen, yine ölüm kartı geldi. Yine bir dönüşümden bahsetti sevgili dostlarım. Hani bir söz var ya, diyor ya Allah diyor vermediyse diyor, hani oldurmadıysa diyor ya da geciktiriyorsa diyor daha iyisi olsun diye. Bu şekilde olabilir sevgili dostlarım. Yani belki ilişkiniz daha iyi bir duruma evrilmesi için önce bir takım şeylerin sonlanması gerekiyor olabilir. Şimdi bu insanın beklediği bir evrak var sevgili dostlarım. Bu evrak resmi bir evrak ve orada bir tamamlanma yaşaması gerekiyor. Bir şey sonlanması gerekiyor. Aklınızdaki kişi çok deli bir ruhu var. Yani onun ne yapacağını çok kestiremiyorsunuz. Bir bakıyorsunuz hani her şeyi yapabilecek güçteyim diye size adım atıyor. Onun böyle çok masum yönlerini görüyorsunuz. Bir bakıyorsunuz diyorsunuz ki ya benim tanıdığım, görüştüğüm ya da sevdiğim insan bu değil diyorsunuz. Ve şöyle söyleyeyim sevgili dostlarım. Yani bu insanın kendi hanesi ve yuvasıyla alakalı olarak da bir şeylerin sonlanması gerekiyor. Burada bu sonlanmayı yaşadıktan sonra evet sizinle bir şeyler, bir adım atma isteği var ama bu insanın kaybetme korkusu da var. Ya hani şöyle bazı insanlarda şey vardır ya, işte hep benim başıma geliyor, hep işte kötü olan şeyleri ben çekiyorum, işte ben ne zaman mutlu oldum ki gibi salak saçma, yani kendi kendine düşünceleriyle blokaj uyguladığı bir düşünce sistemi var bu insanın. Şimdi öncelikle bu insanı eğer bir şeyiniz varsa kesinlikle dik bir duruş sergilemeniz gerekiyor. Yani bu insanla bir yola girmeniz gerekiyorsa ne istediğinizi net bir şekilde bu insana ifade etmeniz gerekiyor canlarım. Yoksa siz bunun eline kalırsanız Çünkü çok toy enerjilerde, yani adım atma cesaretini hiçbir zaman bulamayacak. Siz lütfen dik bir duruş sergileyin. Ne istediğinizi net bir şekilde söyleyin ve hani süreci ona bırakın. Eğer halletmek istiyorsa gerçekten halleder. Ama şöyle söyleyeyim, yine Ekim'in 22'si ile Kasım'ın 22'si arasındaki süreçte ciddi anlamda kendi hanesi ve yuvası ile ilgili bir dönüşüm olacak sevgili dostlarım. Peki ne soralım? Sizi seviyor mu diye soralım. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Aklınızdaki kişi kalben sizi seviyor mu? Kalben sizi seviyor mu? Aklınızdaki kişi kalben sizi seviyor mu? Şöyle kupası. Sonra da olası yakın gelecekte ne yaşayabilirsiniz diyelim ve okumamızı tamamlayalım. Bugün böyle. Çok özür dileyerek sevgili dostlarım. Hem zaman darlığı. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu dedik canlarım. Şimdi bize süreçten de bahsetti sevgili dostlarım. Bu insanın beklediği resmi bir evrak var ama daha tam olgunlaşmamış. Yani onun bir süreci var. Bu insan sizi seviyor mu? Gerçekten çok seviyor. Kalben çok seviyor. Kupasıyla beraber mercek kartı geldi sevgili dostlarım. O duygusu o kadar büyümüş, coşmuş, taşmış ki. Eğer aranızda bir iletişimsizlik varsa hızlı bir şekilde iletişime geçmeyi isteği var. Özlediği için. Yani tek etken özlediği, özlemesi sebebiyle. Şu an bu insan işin içinden çıkamadığı süreçleri var sevgili dostlarım. Yine kendi hanesi ve yuvasıyla alakalı olarak düşündüğü, yani bir şeyleri planlıyor. Bir şeyleri hani evet bir plan, proje yapıyor kendi hanesi ve yuvasıyla alakalı olarak. İşin içinden çıkamadığı şeyler neyse bunlarla ilgili çıkmakla ilgili de bir girişimi olacak. Ve bu insan sizinle ilgili bir yola girmek için bir yerleri terk et, bir şeylere sırtını dönüp gitmesi gerekiyor. Bunun da farkında. Seviyor mu? Evet seviyor. Eğer iletişiminiz yoksa sizi gerçekten özleyerek de iletişime geçecek. 13'lü bir tarih, ya 8'li ya da 13'lü bir tarihte bu insan sizinle iletişime geçecek sevgili dostlarım. Peki olası yakın gelecekte ne yaşayabilirsiniz diye soralım. Olası yakın gelecekte. Olası yakın gelecekte bu insanla ne yaşayabilirsiniz? Olası yakın gelecekte bu insanla ne yaşayabilirsiniz? Olası yakın gelecekte aklınızdaki kişiyle ne yaşayabilirsiniz? İki tane kart geldi.
Sevgili dostlarım, bu okumanın enerjisine dahil olmak için lütfen kanalıma abone olup gönderiyi beğenirseniz çok mutlu olurum. Yine ben dilim pelteleşti. Şimdi canlarım, çok aslında muazzam. Süreciniz biraz ağır olmakla beraber bu aklınızdaki kişiden beklediğiniz bir adım var. Bunu şu anda atabilecek gücü yok. Bu insanın bilinçaltında, yani sizi engelleyen en büyük etken bu insanın biraz akılsız olması. Yani çok aklını kullanmıyor. Ani ve hızlı karar veriyor. Düşünmeden hareket ediyor. Anlatabiliyor muyum? Düşünmeden hareket ettiği için de sizinle ilgili şeylerde hep bir kayıp yaşamış. Ve şunu söyleyeyim. Sizinle ilgili bir konuda birileriyle tartışmış. Yani sizin de dahil olduğunuz bir konuda akrabalarıyla diyeceğim. Bir tartışma yaşamış. Diyor ki evet, akrabalarımla bir tartışma yaşadım. Orada çok fazla gururum incindi diyor. Aranız biraz böyle limoni olabilir. Daha sonrasında siz bu insana karşı o kadar dik bir duruş sergileyeceksiniz ki sevgili dostlarım. Diyecek ki ben artık hayatımın kararını vereyim. Bir tercih yapayım. Tamam mı? Bu bir seçim aşamasında bu yoldan mı gidecek, bir yol ayrımına geleceksiniz sevgili dostlarım. Bu yol ayrımından sonra bu insan şunun farkına varacak. Diyor ki ben diyor sana hak ettiğin şeyleri vermem gerekiyor. Ve burada kuponlusuyla beraber güneş kartı geldi. Yani bu kararını büyük ihtimalle sizinle hane yuva olmak adına kullanacağını düşünüyorum. Çünkü orada güneş gibi parlamışsınız sevgili dostlarım. Bu şekilde. Okumamız bu şekildeydi. Yine alev kartlarımızdan 3 tane kart seçelim. Klasik sonumuzla. Aklınızdaki kişiyle ilgili lütfen, ay kartlarım arttı. Aklınızdaki kişiyle ilgili bir tane soru sorun lütfen. Ve daha bireysele indirelim. <clears throat> Birinci kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız sevgili dostlarım. Şimdi birinci kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız. Birinci kartımızdan burada durdurabilirsiniz. Bir şeye niyetlenin. İşte şu şöyle midir, bu böyle midir, seviyor mu, özlüyor mu, arayacak mı, soracak mı, küs mü, dargın mı, artık neyse. Bunu sorabilirsiniz sevgili dostlarım. Tamam mı? O sizin ruhunuza bırakın. Birinci karttan başlıyorum. Nedamet geldi. Pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet karışımı bir duygu karmaşası, geçmişteki davranış veya eylemden pişman olma dedi.
İkinci olarak direnmek kartı geldi. Karşı koymak, mücadele etmek, direnç göstermek, dayanmaya çalışmak dedi. Üçüncü kartımız ise kafes kartı geldi. Kapana kısılma, zihin ve düşüncelerdeki hapis, dar bir bakış açısı, kendini kapatma. Hani bu insanı engelleyen şeyler neler dediğimizde aslında zihninde yarattığı çok fazla korku, kaygı, endişe de barındırıyor sevgili dostlarım. Bu şekildeydi. Son olarak da son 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 diyor. Karşınızda olsaydı aklınızdaki kişi, bu çocuklar kavga ediyor, benim dikkatimi dağıtıyor. Fidel. <laughs> Allah. Yine evin içi National Geographic. Tamam. Aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı size ne söylerdi diyelim. Seni bekleyeceğim, ben gelmesem de seni bekleyeceğim dedi. İkinci olarak yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum dedi. Üçüncü olarak da seni seviyorum dedi. Sevgiyle aldık, kabul ettik dostlarım. Şifa olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum sevgili dostlarım.